Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir yemek videoma hoş geldiniz. Ben Ali Erkul'la Herşey Burada. Bugün sizlerle Doktor Oetker'in hazır dondurulmuş pizzasını beraber sizlerle beraber yapacağız. Evet, açalım. Böyle bir tane dondurulmuş pizzayı açıyoruz. Bakalım nereden açacağız, nasıl açacağız. Elimize makas. En önemlisi makas. Kurdele keser gibi kesiyoruz.
Yavaş.
Evet, ilk önce yavaş açmamız lazım. Bunu e, fırına vereceğiz. Fırına veya mikrodalgada verebilirsiniz arkadaşlar. Biz bunu e, fırına vereceğiz. Evet, veriyoruz arkadaşlar fırına. on dört dakika veya on beş dakika boyunca e, durması lazım. E, biz ön, birkaç dakika öncesinde arkadaşlar açtık. Fırını da e, şey yaptık. Bakalım kaç dakika pişirilmesi lazım. Turbo e, pişirme önceden iki yüz e, ısıtılmış iki yüz derece olacak arkadaşlar. Alt üst pişirme iki yüz derece ve mini fırın iki yüz derece ve önceden ısıtılmış olacak. Bakalım on üç dakika ve on altı dakika boyunca pişirilecek. Tel ızgara veya sıcak tepsi üzerine koyun diyor fırının orta tarafına. Ve peynir eriyip rengi altının sarısına döndüğünde pizzamız servise sunacağız arkadaşlar. Biz yine böyle on dört dakika veya on beş dakika bekleyelim. Bekledikten sonra nasıl bir e, hali olacak veya nasıl bir e, bize pizza sunacak göreceğiz. E, bakalım memnun kalacak mıyız bu markadan? Doktor Oetker, e, Doktor Oetker konuşamadım. Biliyorsunuz vazgeçilmezin bir markası, bir ünlü bir marka. İlk defa ben bu markayı alıyorum. Ondan sonra ilk defa bu markayı alıp ve bu pizzayı deneyeceğiz. Bakalım.
Evet, az sonra, biraz sonra sizlerle görüşeceğiz. Pizzanın son halini de. Arkadaşlar pizzamız güzel oluyor. Olmak üzere sonuna geleceğiz. Bakalım. Dediğim gibi e, güzel, olumlu şey çıkacak mı? Merak ediyorum. İlk defa dışarıdan hazır olarak dondurulmuş bir pizza almış bulunmaktayım. Daha önce de bizi kendimiz yapıyorduk ama dedim ki hazır olarak bir alalım, deneyelim. Nasıl olacak, nasıl edecek. Az sonra sizlerdeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fırından çıkardık pizzamızı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz üstündeki karışık marışık oldu. Üstü sepilmiş. Bir ses yapma ya. Biz, biz burada tanıtım yapıyoruz ya. Allah Allah. Şuna bak ya. Şimdi e, dilim dilim böyle keseceğiz. Dilim yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kesiyoruz. Kesebilirsek eğer. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Pizzacıda olan şey de bizde bulunmuş bulunmakta. Güzelce kesiyoruz. Ortadan da keseceğiz. Evet arkadaşlar, bu iki üç kişilik ancak yeter. Böyle küçük küçük de yaparsak ya üç dört kişi veya dört beş kişi ancak olur ama büyük dilim böyle kesersek de iki üç kişi olabilir. Bunun yanında patates kızartması, ketçap, hardal, içeceklerden ise kola gider, güzel gider. Ya ben kendim sanki şey gibi hissettim kendimi. Pizzacı gibi hissettim. Pizzacı dükkanımı açsam iki gün sonra bir dükkan batar.
Kenarları çok kurumuş. Hı, tamam.
Evet arkadaşlar, bu güzel pizza videosu için birazdan sizlerle olacağız.
Evet arkadaşlar, pizzamız hazır. Son görünümü çok güzel. İlk defa böyle bir şey yaptık, ettik, denedik. Ve muhteşem oldu, görüyorsunuz. Bu tür videolarda haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız ve like tuşuna basıp bizlere destek verirseniz sevinirim. Ve arkadaşlarınıza, dostlarınıza paylaşırsınız. Çok çok ama çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşürüz.